Bakara Suresi, Kur'an-ı Kerim'in ikinci suresi olup Medine'de nazil olmuştur. Toplamda iki yüz seksen altı ayetten oluşan bu sure, inanç, ibadet, ahlak ve sosyal hayata dair kapsamlı rehberlik sunar. Kur'an'ın yüceliğini ve ilahi mesajların derinliğini gözler önüne seren Bakara Suresi, aynı zamanda müttakiler için bir yol gösterici olduğunu vurgular. Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğu ve rehberliği hakkında hiçbir şüpheye yer olmadığı bu ayette açıkça belirtilmiştir. Bakara Suresinin ikinci ayeti, kendisinde hiçbir şüphe bulunmayan şu yüce kitap, müttakiler için bir yol göstericidir ifadesiyle Kur'an-ı Kerim'in kesinliğini ve rehberliğini vurgular. Bu ayet, Kur'an'ın Allah'tan geldiğini ve içinde barındırdığı hakikatlerin doğruluğundan şüphe duyulamayacağını ifade eder. Kur'an'ın yüceliği ve anlam derinliği, ayette geçen zâlikel kitab ifadesi, Arapça dil yapısında uzak bir şey işaret ederken kullanılır. Burada Kur'an'a bu şekilde işaret edilmesi, onun yüceliğini ve anlam derinliğini gösterir. Kur'an, ilahi bir kelam olarak beşeri bilgi ve anlayışın ötesinde bir bilgi ve hikmet barındırır. Her ne kadar fiziksel olarak elimizde bir kitap olarak bulunsa da, içeriğinin derinliği ve ilahi boyutu insanların idrak kapasitesini aşan bir yüceliktedir. Rayb kelimesi kişinin bir konuda kesin bilgiye sahip olamayışını, tereddüt ve kararsızlık içinde oluşunu ifade eder. Kur'an-ı Kerim Allah tarafından indirilmiş hak bir kitaptır ve bu sebeple içeriği hakkında herhangi bir rayb yani şüpheye yer yoktur. Kur'an'ın Allah'tan geldiği, verdiği bilgilerin doğruluğu ve rehberlik ettiği yolun en doğru yol olduğu aklı selim ile düşünüldüğünde apaçık bir gerçektir. Kur'an, ilahi hakikati sunan bir rehberdir ve bu hakikate yönelik şüpheler onu inceleyen kişinin ön yargılarından kaynaklanır. Zira Kur'an'ın kendisinde bir eksiklik yoktur. Hidayetin ilk anlamı birine rehberlik etmek, ona doğru yolu göstermek ve delalet etmektir. Kur'an'ın bu anlamda bir rehber olduğu ayette açıkça belirtilmiştir. Allah, Kur'an'ı insanlara dosdoğru yolu göstermek için indirmiştir. Şura suresinde bu, sen de hiç şüphesiz insanlığı dosdoğru bir yola çağırmaktasın ayetiyle ifade edilir. İkinci anlamı ise tevfik, yani kişiyi hedefe ulaştırmak, doğru yola eriştirmektir ki bu sadece Allah'a mahsustur. Allah dilediği kişiyi doğru yola eriştirir, bu konuda Kur'an bir araç ve rehberlik eder. Kasas suresinde bu husus Resulüm, sen sevdiğini doğru yola erdiremezsin, lakin Allah dilediğini doğru yola eriştirir ayetiyle vurgulanır.
Kur'an tüm insanlar için hidayet kaynağı olarak indirilmiştir. Ancak onun rehberliğinden gerçekten faydalanabilenler müttakilerdir. Müttaki, takva sahibi olan kişidir. Takva, kişinin Allah'a karşı saygılı olması, günahlardan sakınması ve Allah'ın rızasına uygun bir yaşam sürmesidir. Arapçada bu kelime, kişinin kendini tehlikelerden korumasını ifade eder. Müttaki kişi, iman ve amelleriyle kendini her türlü tehlikeden koruyan, kalbini küfür, şirk ve nifak gibi hastalıklardan arındıran, Allah'ın emir ve yasaklarına uyan bir mümindir. Takva, kulun manevi yükselişinde en önemli araçtır. Allah katında en değerli olanlar, takva sahibi olanlardır. Allah katında en şerefliniz, Allah'a karşı saygısı, korkusu ve onun yasaklarından kaçınıp emirlerine itaati en yüksek olanınızdır. Takva, kulun hem dünyada hem de ahirette yüce mertebelere erişmesine vesile olan bir haslettir. Gerçek takva sahibi olmak, haramdan ve şüpheli işlerden kaçınmayı gerektirir. Kur'an'ın hidayeti, inkardan imana, imandan ihsan ve takvaya doğru bir yolculuktur. Bu yolculuk, kişinin Kur'an'a uyması ve onun öğretilerini hayatına geçirmesiyle mümkündür. Kur'an'ın sunduğu rehberlik, sadece iman eden ve ona samimi bir kalple yönelen müttakiler için etkili olur. Kur'an'ın rehberliğinden faydalanmayan kimseler, hakikate karşı kör olanlardır. Tıpkı bir hastanın balın tatlılığını hissedememesi gibi, bu kişiler de Kur'an'ın rehberliğini tadamazlar. Kur'an her insana doğru yolu göstermekle birlikte, onun rehberliğinden gerçek anlamda faydalananlar, kalplerini ona açan ve samimiyetle yaklaşan müttakilerdir.